Değerli dinleyiciler, sizleri binlerce kilometre ve altı yüz yıllık bir zaman yolculuğuna davet ediyorum. bin üç yüz ila bin beş yüz yılları arasında Avrupa'nın büyük bir kısmı Küçük Buz Çağı adı verilen amansız bir iklim dönemine girmişti. Bu dönemde kışlar modern kayıtların en şiddetlisi olarak kabul ediliyordu. Nehirler aylarca buz tutuyor, hasatlar başarısız oluyor ve fırtınalar sıradan köylülerin dahi canını alıyordu. İşte bu acımasız coğrafyanın kalbinde, Yorkshire'ın derin vadilerinde Fountains Manastırı adında bir yer vardı. Burada on binlerce erkek, keşişler, taş hücrelerde yaşıyordu. Kışlar sadece sert değil, öldürücüydü. Ve bu adamların yuvaya benzeyen hücrelerinde bir ateşin sıcaklığı yoktu. Kalın yün battaniyelerin konforu, hatta lüksü yoktu. Onların tek silahı vardı. Sadece taş, saman ve sarsılmaz inançları. Çoğumuzun o koşullarda birkaç saat içinde hipotermiden donarak öleceği kesinken, bu keşişler hayatta kaldı. Köyleri yerle bir eden kar fırtınalarından sağ çıktılar. Peki, Orta Çağ'ın bu yalnız kahramanları kışı ateşsiz, lükssüz nasıl atlattı? Bu yalnızca bir hikaye değil. Mimari deha, psikolojik dayanıklılık ve inanılmaz bir fizik kuralları bilgisi üzerine kurulmuş bir saatlik bir hayatta kalma dersidir.
Hikayemiz kardeş William'ın hücresinde başlıyor. Soğuk, her zaman olduğu gibi uykunuzun en derin noktasında ayak parmaklarınızdan başlar. Nazik değildir. Kasıtlı, yavaş ve amansızdır. Bacaklara tırmanır, göğsünüzün derinliklerine yerleşir. Gözleriniz zifiri karanlıkta açılır. Etrafınızdaki taş hücre, bir insanın ayakta zor durabileceği alçak tavanıyla sizi sıkıştıran bir mezar odası hissi verir. William'ın nefesi buza döner, bir an havada asılı kalır ve kaybolur. İşte o kadar soğuktur. William, kaba bir keten çarşafın altına sarılmış yaklaşık otuz santimetre kalınlığında saman üzerinde yatmaktadır. Bu saman, onun en büyük sırrıdır, hayat hattıdır. Buğday hasadından kalan içi boş saplar görünüşte çöptür. Ancak bu içi boş saplar yüzeyde gördüğünüz şey değildir. Onlar, havanın binlerce minik cepte hapsedildiği mükemmel bir yalıtım malzemesidir. Fizik kuralı basittir. Hava kötü bir ısı iletkeni değildir. Saman vücudunuzun ürettiği o azıcık ısıyı taş zemine kaçırmadan bu minik hava ceplerine hapseder. William kımıldadığında saman çıtırdar. Taze kokusu hala yazın, güneşin imkansız sıcaklığının bir izini taşır. Altında yattığı taş zemin, vücut ısısını çekip almak için beklerken bu otuz santimetrelik saman tamponu onu mutlak donma noktasından ayırır.
William hücrenin duvarlarını karanlıkta dahi tanır. Ancak asıl deha duvarların kendisinde değil, onların konumundadır. William'ın hücresi, manastırın yatakhanesi yarı yarıya yerin altına inşa edilmiştir. Alt duvarlarının yaklaşık bir metresi Yorkshire'ın koyu, ağır toprağına gömülüdür.
Bu mimari tercih bir ceza değil, bir hayatta kalma stratejisiydi. Modern bilim buna termal kütle, thermal mass derdi. Dünya yüzeydeki havadan çok daha sabittir. Yerin birkaç metre altına indiğinizde sıcaklık kış ya da yaz fark etmeksizin neredeyse aynı kalır. Fountains Manastırı'nın derinliğinde bu sıcaklık yaklaşık beş ile on derece civarındadır. Bu toprak asla sönmeyen bir ısıtıcı görevi görür. Yaz aylarında güneşi emer, kış boyunca ise o ısıyı yavaşça ve sabırla William'ın hücresinin duvarlarına geri yayar. Bu bir toprak bataryasıdır. Dışarıda sıcaklık eksi on dereceye düşse bile bu toprak kütlesi sayesinde hücrenin içindeki sıcaklık donma noktasının hemen üzerinde tutulur. Bu kritik sıcaklık farkı keşişin donmadan hayatta kalmasını sağlar. Ayrıca hücrenin tabanı bilerek alçaktır. Yaklaşık bir nokta sekiz metre. Isı yükseldiği için eğer taban kilisedeki gibi yüksek olsaydı, vücudun ürettiği tüm sıcaklık hızla yukarı kaçar ve kaybolurdu. Alçak tabanla ise ısı William'ın nefes alma bölgesinde yaşam alanında hapsolur. Bu, hacmi küçültme stratejisi azıcık sıcaklığı bile son derece verimli kullanır.
Nihayet gecenin ortasında Matins için zil çalar. William, nispeten sıcak sığınağından buz gibi koridora adım atmak zorundadır. Koridor yarı gömülü değildir, sadece taş ve rüzgardır. Kilise ise manastırın gururu olarak yüksek ve heybetli inşa edildiği için içeride dışarıdan daha soğuktur ve ayin sırasında William'ın nefesi sakalında buz tutar. Peki bu soğukta onu canlı tutan nedir? Metabolizmasıdır. İnsan vücudu bir fırındır ve sürekli ısı üretir. William'ın sabah yediği basit ekmek ve ince biradan oluşan kaloriler vücut tarafından yakıta dönüştürülür. Bu diyet rahat bir yaşam sürmek için yeterli değildir. Ancak hayatta kalmak için asgari ısıyı üretmeye yetecek kadardır. Vücut bir termostat gibi çalışarak dışarıdaki soğuğa karşı minimal ama hayati bir ısı akışı sağlar. Matins sonrası hücreye geri döndüğünde William'ın en önemli haftalık ritüeli olan Saman Günü, genellikle Perşembe, başlar. Kullanılmış, yassılaşmış saman artık işlevini yitirmiştir. Hava cepleri çökmüş, nemi ve teri emerek bir yalıtkan olmaktan çıkmıştır. William ve diğer keşişler eski samanı çıkarıp yerine tarladan getirilmiş taze, altın renkli kuru samanı koyar. Bu bir yenilenme ayinidir. Taze saman yeniden yaz kokar ve William bu ritüel sayesinde her hafta kendisine donarak ölmeyeceği yedi gece daha satın alır. Bu süreçte kardeş Edmund gibi hasta olanlara yardım etmek ise bu hayatın zorunlu bir parçasıdır. Disiplin ve işbirliği onların en güçlü yalıtım katmanıdır.
Günün ışık saatlerinde William kendini scriptorium'da, yazı odasında bulur.
Kitap yazmak sabit el ve iyi ışık ister. Ancak Fountains Manastırı cam pencere lüksünü karşılayacak kadar zengin değildi. Bu bir katedrale yakışacak ancak Cistercian Manastırı'nın bütçesini aşacak bir harcamaydı. Bu lükse karşı keşişler inanılmaz bir ikame dehası geliştirdiler. Boynuz pencereler. Ölü ineklerin boynuzları toplanır, aylarca sıcak suda bekletilir. Boynuzun yapısı olan keratin yumuşar. Ardından ısıtılmış demir plakalar arasında preslenerek ince yarı saydam paneller haline getirilir. Bu paneller cam gibi şeffaf değildir. Işığı yumuşak, bal rengi bir parıltıyla filtreler. En önemlisi rüzgarı engeller. Rüzgarı kesmek demek, ortam sıcaklığını anında hissedilen on derece kadar yükseltmek demektir. Boynuz paneller katı bir keratin duvarı oluşturarak rüzgarın öldürücü etkisini kırar ve bu sayede keşişler mum yakma maliyetinden ve yangın riskinden kurtulurdu. Hücrelerdeki minik pencereler de aynı boynuzla kaplıydı. Bu, Orta Çağ mimarisinin temel felsefesini özetler. Elimizde ne varsa onu kullanırız. Cam yoksa boynuz kullanırsın. Şömine yoksa toprağı kullanırsın. Her şey israf etmeden ikame ve akıl kullanarak hayatta kalmakla ilgilidir.
Kardeş William'ın hayatı, modern insanın aradığı konforla değil, tamamen dayanıklılıkla ilgilidir. Konfor, Tanrı'dan uzaklaştıran bir lükstü. Acı, karakter inşa eden bir araçtı. William'ın dünyası, yeterince iyi, yani satis bene felsefesi üzerine kuruluydu. Hücresi sıcak değildi ama donmuyordu. Yatağı rahat değildi ama vücut ısısını muhafaza ediyordu. Penceresi şeffaf değildi ama ışığı geçiriyor ve rüzgarı tutuyordu. William akşamleyin son ayinden sonra hücreye döner, kapıyı çeker. Soğuk rüzgar dışarıda kalır. Taze saman ağırlığı altında hışırdar. Yaz vaatleri fısıldar. Toprak sabırla ısısını kemiklerine doğru iter. O anda William şunu anlar. Bu dünya onu asla sevmeyecek belki ama onu öldürmesine de izin vermeyecektir. Çünkü hayatta kalmak mucizelerle değil, otuz santimetre saman, bir metre toprak, bir parça boynuz ve her gün yeniden yapılan o inatçı devam etme kararıyla mümkündü. Bu, bir manastırın fizik ve imanla kışı nasıl yendiğinin, insan ruhunun ne kadar direngen olabileceğinin hikayesidir. Daha fazla bu tarz içerik için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.